Elektrikli araç dünyasında büyük bir değişim yaşanıyor ve Rivian R1T ile bu değişimi çok güçlü bir şekilde temsil ediyor. Elektrikli pikap dünyasında devrim yaratmaya hazırlanan Rivian R1T tasarımı, gücü ve sağlamlığı ile dikkat çekiyor. Peki R1T gerçekten neler sunuyor? Performansı, menzili, donanımları ve teknolojisiyle nasıl bir sürüş deneyimi vaat ediyor? Hadi gelin tüm detaylarıyla Rivian R1T'yi birlikte inceleyelim. Rivian R1T teknik özellikleri: motor gücü 730 beygir, çift motorlu AWD, 0 ile 100 km bölü saat hızlanma 3 saniye, R1T Launch Edition. Menzil 400 ile 500 km batarya kapasitesine göre. Batarya kapasitesi 135 kWh veya 180 kWh opsiyonel. Şarj süresi hızlı şarj ile 30 dakikada 200 km menzil. Çekiş kapasitesi 5000 kilograma kadar çekiş kapasitesi. Yük taşıma kapasitesi 800 kilogram. Tekerlek sayısı ve çekiş. 4 tekerlekten çekiş. AWD. Sürüş modları standart, off-road, sport. İç mekan. 15 inç dokunmatik ekran, Android Auto, Apple CarPlay, çoklu USB bağlantıları. Güvenlik, aktif güvenlik özellikleri, çarpışma öncesi frenleme, adaptif hız sabitleyici. Fiyat, başlangıç fiyatı 67.500 dolar. Evet arkadaşlar, Rivian R1T'nin sunduğu tüm özellikleri ve yenilikleri inceledik. Gerçekten heyecan verici bir elektrikli pikap, değil mi? Sizce Rivian R1T elektrikli araç dünyasında devrim yaratabilir mi? Yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Eğer bu tür videoları beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni içeriklerle tekrar görüşmek üzere. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim.